Beykoz Belediye Başkanı Alaattin Köseler ihaleye fesat karıştırma suçlamasıyla yürütülen soruşturma kapsamında sabah 4'te gözaltına alındı. Toplam 21 kişinin gözaltına alındığı soruşturma kapsamında polis ekipleri Beykoz Belediyesi'nde arama yaptı. Gözaltına alınan 21 kişi işlemleri için İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nün Vatan yerleşkesine götürüldü. Şimdi Flash Haber muhabiri Adnan Sular Vatan Emniyet'in önünde. Adnan, nedir son durum, sendeyiz.
Evet, tabii sabaha karşı yapılan bir operasyon söz konusuydu. İstanbul Mali Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri saat 04 itibariyle Beykoz Belediyesi'ne yönelik bir operasyon başlattı. Bu kapsamda aralarında Belediye Başkanı Alaattin Köseler'in de yer aldığı toplam 21 şüpheli gözaltına alındı. Önceki yayında ifade etmiştik, bir kez daha ifade edelim. 4 sanıklardan, daha doğrusu şüphelilerden 4'ü aralarında belediye başkanı da var. Bunlar üst düzey yöneticiler. Geri kalan 17 kişiden 15'i ise firma görevlileri, 2 kişi ise belediye çalışanları ve iki farklı kapsamda soruşturma başlatıldı diyebiliriz. Belediye başkanının sorgulandığı soruşturma kapsamı ihaleye fesat karıştırmak. Tabii bu şu ana kadar bize şu an ulaşılmış bir bilgi yok. Yani bu ihale bir tane ihale mi var, birden fazla ihale mi var? Elbette şu ana kadar bir bilgi söz konusu değil ama ilerleyen saatlerde mutlaka buna ilişkin de bilgiler gelmiş olacak ama şu an itibariyle soracak olursanız henüz ifadeye geçilmedi. Öğleden sonra ifade işlemlerine geçileceğine dair bize bilgi geldi. Son bilgi olarak bunu da paylaşmış olalım. Az önce söyledik tabii, aynı zamanda diğer 17 kişiyle ilgili de suç işlemek amacıyla örgüt kurma, yönetme ve yardım ve yataklık kapsamında da 17 şüpheli şu anda gözaltında tutuluyor diyebiliriz. Belediyede yapılan operasyonda yapılan aramalar ise saat 09.30 itibariyle son buldu. Bunu da ifade etmiş olalım. Şu an itibariyle şüphelilerin emniyetteki ifadelerine geçilmesi için artık saatler kaldı diyebiliriz. İlerleyen saatlerde mutlaka bununla ilgili de gelişmeler olacaktır. Tabii bu operasyon hemen ardından yapılan bazı açıklamalar vardı. Gerek Ekrem İmamoğlu, gerek Mansur Yavaş, gerekse de İstanbul İl Başkanı Sayın Özgür Çelik'in yapmış olan açıklamalar vardı ve bu açıklamalarda dikkat çeken husus şuydu. Yine bu operasyonu tıpkı Beşiktaş Belediyesi'nde olduğu gibi siyasal bir zemine çekme çabaları içerisine girdiklerini gördük. Hakeza bazı ifadeler var ki bunlar da muhtemelen suç unsuru oluşturabilir. Belki de ilerleyen günlerde kendileri hakkında belki suç duyurusu da bulunabilir. Özellikle Özgür Çelik'in, yani CHP İstanbul İl Başkanı'nın bir ifadesi var. Operasyonla ilgili zaman ayarlı bomba ifadesini kullandı. Kuvvetle muhtemel bununla ilgili de bir soruşturma başlatılabilir. Çünkü daha önce buna benzer de olaylar yaşanmıştı. Tabii şu an itibariyle İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ndeyiz. Ben hemen arkamda şöyle size göstermek istiyorum. Şu anda şüpheliler hemen bana göre sağ tarafında B blokta yer alan İstanbul Mali Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nde ifade işlemleri için şu anda nezarethanede bekletiliyorlar. An itibariyle biz de gelişmeleri takip ediyoruz. Oldukça sizlere bağlanıp aktarmayı sürdüreceğiz.